Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Mahalle maçı yapacağız.
Yapıyoruz.
Orada da şeyler var.
Evet arkadaşlar, bugün mahalle maçı yapıyoruz.
Şimdi mahalle maçı yapacağız.
<laughs> Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Oğlum hemen niye söylüyorsun lan? Hadi başlayın.
Top da burada arkadaş.
Tamam, kim kim şimdi?
Yamuk top. Ananı sen ne yapıyorsun sen?
Kim kim? Gel gel. Mesafeden başlayın. Tip top diyerek yapın.
Yeni top aldık.
Top.
Basketten yeni top aldık. <laughs>
Anne.
Tamam, Yusuf kazandı.
Yılmaz.
Ben Yusuf tamam.
Tamam. Sen ikiniz siz.
Tamam, top bizde başla.
Yılmaz kale.
Şimdi
Top bizden başla.
Hayır, ben Yılmaz aldım.
Yılmaz'la Yılmaz'la Yusuf. Senin adın neydi?
Abla.
Abdullah.
Abdullah'la İbo. Hadi.
Şimdi ilk taş
Gel lan.
Bir de bir de bu bu da sizden. Adını bilmiyorum.
Evet. Yavuz el salla kameraya.
Hadi geçin şimdi. Sizin kaleniz bura.
Evet. Videoyu çekiyoruz.
Ben kaleci oyuncuyum.
Taş kağıt makas yapacağız top mu kalemi.
Kaleci. Kaleci.
Hadi.
Biz daha hazırız. Biz daha
Tamam, bir de biter ya. Yusuf kazandı hadi.
Üç, üç, üç ya.
Tamam hayır, iki sıfır oldu zaten, bir şey olmaz. üç. Evet, yerimizi aldık. Yılmaz. Yusuf. Yusuf vurdu. Oo, düştü. Bir şey var mı?
Bir şey yok, bir şey yok.
Faul yok, topa düştü. Kalk ayağa, kalk kalk. İbrahim oynasana. Gol değil, gol değil. Gol değil, direkt direkt. Yavaş lan.
Çöpe düşerse var ya. Çok çabuk lan bu.
Direkt buradan.
Vurdu, gol. Gol. Kim attı? Adın ne?
Abla.
Abdullah attı. bir sıfır. Tamam, şimdi Yılmaz attı, bir bir.
Onda bir.
Evet, kullandı. Yılmaz. Yılmaz vurdu kaleye, gol.
Osurukla.
Yılmaz attı. Sen niye hiç gol atmıyorsun?
Biz Galatasaray'ız, onlar Paris Saint-Germain.
Atamıyorum.
Kameramıza saldırma.
Paris versus Galatasaray.
Biz, biz Galatasaray'ız,
Tamam, Galatasaray kim?
Paris Fenerbahçe versus
onlar Paris. Hayır.
Oğlum hadi hadi.
Beşiktaş. Beşiktaş.
bir, iki, üç başladı.
Fenerbahçe ise osuruk neyse.
İbrahim dal topu vur.
Wow, kaleci aferin. Kaleci.
Yılmaz. Çıktı çıktı çıktı. Çıktı. Out out. Ondan çıktı işte, out.
Yes! Out!
Hadi vurun. Yılmaz o kadar yakına girme.
Kaleci oyuncu benim. Ya bak ya.
Kaleci oyuncu benim.
Hayır, Yılmaz'dı.
Hadi. Hadi hadi daha tamam, değiştirebilirler.
Gol!
Gol değil. Yusuf kurtardı. Çok güzel bir kurtarış. Yusuf gol attı. üç bir. Oraya çıkma çıkma düşersin. Hayır İbrahim gol. Lan hadi sevincini yap hızlı.
Mauro Icardi.
Top gelince gelecek. Ya düşeceksin şimdi, Icardi'yi göreceksin.
Top geldi sonunda. Neymar'ın hareketini biliyor musun?
Oha, top nereye gitti?
Bu.
Aktürkoğlu'ndan daha iyi bir kanat Bugün olmaz sana ha.
Oo, çok güzel bir kurtarış. Yanlışlıkla mı oldu? Do- doğru düzgün mü oldu bilmiyoruz.
Yok ya.
Faul, faul. Evet, penaltı oldu.
Ben kullanıyorum.
Yusuf'a faul yapıldı.
Hayır futbol.
Tamam.
Ben kullanıyorum.
Çık, birisi kaleye geçsin.
Buradan.
Dur bekle, birisi kaleye geçsin.
Ben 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 ben.
Tamam İboş gel buraya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Dur hayır bekle. Bak bak sen yanıma aynen.
Arkaya.
Sen de gel çocuk.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç.
Serdar.
Başla, atabilirsin, serbest. Gol değil. Gol değil.
Gol!
Gol değil.
Direkt! Gol! Ya böyle! Böyle böyle!
Tamam, kayıda bakıyoruz. Kayıda bakıyoruz.
Yes! Dört bir!
VAR'a gidiyoruz şimdi. Geleceğiz. Evet arkadaşlar, kararımız e, gol değil. Tam şuradan üstünden gidiyor. Siz de videoyu yavaşlatarak izlersiniz, görürsünüz. Üstünden gidiyor. Maalesef gol değil. Penaltı geçersiz yani, gol değil.
Ben atsaydım.
üç bir devam ediyor. Başlayın. Evet, ne oldu? Evet, İbrahim su içiyor.
Yandım.
Çok mu yoruldun? Çok mu yoruldun?
Ya onda bitiyor, beşte devre.
beşte bitiyor, beşte.
Hayır.
Gol değil arkadaşlar.
Onda bitiyor, beşte devre arkadaşlar.
Arkadaş kendi kafasına göre başlattı, sonra gol attı.
Arkadaşlar onda devre, beşte ay.
Heh?
Beşte devre, onda biter.
Hayır, beşte bitiyor.
Ya hayır, ya hayır, ya hayır, ya hayır.
Tamam, bu dahakine bu daha uzatacağız. beşte bitiyor. Hadi şimdi üç bir devam ediyor. Başladı.
Hayır.
Evet, çok basit bir goldü. dört bir.
Yavuz dokunma. Galatasaray
Evet, e, Paris Saint Germain çok ezik bir şekilde yeniliyor. <coughs>
yeniyor Galatasaray. Kim? Paris'i. Kim Paris? Oha ya.
Fol, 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 fol.
Topa müdahale hocam.
Ha? Sen bana mı bağırıyorsun?
Topa müdahale.
Fol.
Gol gol.
Şimdi fol'e hazırlanacağız öyle. Evet, kurduk. E, oyuncularımız hazır. Arkadaş baraj istemiyor kaleci. İbrahim kenarı kullanıyor. Gol. Gol.
Üç iki.
Hayır. dört iki. dört iki.
Dört üç.
dört iki. dört iki. dört.
Hey!
Gol! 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 Gol!
El!
Gol lan gol.
El! Tuttum! Tuttum!
Hayır.
El! Hocam el!
Eli kap eli kapalıydı. Eli kapalıydı, gol.
El! Ha böyle dedi hocam.
Lan gol attınız. Gol gol.
Gol atmış.
Evet, maçımız bitiyor.
Hayır!
Ya.
Şey devre arası, devre arası o zaman.
Tamam.
Şey ikinci yarı görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
İkinci yarı görüşürüz.
Şimdi ikinci yarı görüşürüz.
İbrahim gel. Gel. Gel İbrahim. Gel ilk yarıyı bitir gel.
Ya bu oynamasın ya.
Nereden aldın onu?
Gel görüşürüz de gel.
Bu oynamasın.
Ya gel görüşürüz de gel gel.
Oynamasın bu.
Hadi gel görüşürüz de gel hadi. Tamam hadi gel.
Hayır ya.
Ya gel hadi ilk yarı bitiyor de. İkinci yarıda görüşürüz de. Bay bay arkadaşlar.
Oynayacağız mı?